Kadar zaten konuşmadan ezemeyeceğimi anladım.
Evet. Bugün boşa çıktın sen de.
Süleyman abi. Buradan bir de Mehmet abi var Karabük'te. Türkiye'deki ilk 500 şirketten 470.'nin sahibi.
Hadi ya.
Ona da bir selam söyle videoda.
Tanıyor musun?
Çok samimi abimdir.
Zengin mi?
<laughs> Çok zengin.
Bize niye sponsor olmuyor ya bizim gibi?
Mehmet abi.
Mehmet abi.
40'ından sonra azmedenlere niye sponsor olmuyor?
Erciyes Kaplanlarına bir sponsor ol.
Firmasının flamasını açarız.
Evet, Erciyes'te
Firmasını tanıtırız. Bir iş yapmıyor mu?
Çelikoğlu AŞ'nin flamasını burada açmam.
Tamam, Çelik Mustafa sallar. Flamayı açar.
Bizim ekip lideri de Çelik Mustafa abi. Eğer burada flamayı açtırmak istiyorsan bize Mustafa abi ne istiyorsun?
Ya tüm dağcılık malzemelerinden istiyoruz işte.
Dağcılık malzemesi.
Aganın eline vurulmaz yani.
Neyi uygun görürsen.
Mehmet abi 3000 küsürdeyiz. 3600 olduk mu?
Çek de olabilir. Alışveriş çeki de olabilir yani.
3570 değil.
3570.
Rakım.
4000'e doğru.
4000'e az kaldı.
Kaçtan başladı? 2400 mü?
Evet. 2400, 2200'den başladık.
2200'den başladık. Erciyes'in zirvesine inşallah saat 12 gibi varmayı düşünüyoruz. 8.30'dan mı çıkmıştık abi?
Yok. 7.
Aa, 7, 6, 6.
6.30 8.
6.30'da çıkmışız.
Saat 10'a 5 var o.
Saat 10'a 5 var.
Nesrin Topkapı'dayız hala.
Uf. Buzulları geçtik Mehmet abi. Aşağıda buzullar var.
Şöyle bir 60'lık grubu geçtik.
Yolda da bir ekibi solladık. İnşallah zirvede
Karşılaşacağız onlarla.
Çelikoğlu'nun bayrağını Erciyes'in zirvesine dalgalandıracağız inşallah. Bir dahaki gelişimize bize gönder. Tişört de yaptır bize.
O da olabilir, evet.
Sonra bot. Mustafa abi.
Bot baton.
Bot baton.
Bot, baton, Dağcı bareti,
Kask. Oh.
Bir de Soğuk iklim.
soğuk iklim malzemesi.
Çadır.